Allah cezanı vermesin ya. Anca. Oy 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 oy. Of be. <laughs> Oğlum yaratık nerede? He. He şimdi geliyor ya. Tüh. Hadi 100. kapı arkadaşlar. 99. Oy. Buraya kimler geldi? Ve oy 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 oy. 100. kapımız. Kemal gir Kemal. Kemal inşallah girmişsindir. Bu sefer öldü galiba ya. Anam. <laughs> Çocuk da cin midir in midir? Yapma be. Şuraya saklansam. Allah ya kaçamadım ya. Allah Allah. Bomba buldum, dur patlatacağım onu. Anam yapma be. Tüh. En savunması anımda. Yine arkamızdan bıçakladılar. Her zamanki olduğu gibi arkadaşlar. Allah. Tamam tamam tamam. Attım. Allah. Ho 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 ho. Oğlum Icardi. Yapma be Icardi. Neden böyle oldu? Hadi buyur. Bak şimdi bunu anlamak için nasıl? Buna giriyoruz. Rush hangi kapıya girerse o doğru kapı ve buradan gireceğiz. Gördünüz mü? Bak, anam! Allah cezanı vermesin. Herkes taktırdı. Kaçın. <laughs> Hayır. Aman aman. Aman. Allah. Yapma. Yapma. Yapma yapma yapma. Allah. Kaç kaç, beni kovalıyor. Lan kaç. Allah. Yanlış yere girmişiz. Allah geliyor. Aman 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 aman. <laughs> Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Oğlum herkes öldü mü? Anam. Geldi. Oy. Anam. Anam. Hayır. Ya. Ya tüh ya. Yer yoktu ya. Arkadaş. Kapıyorlar. Hayda. Orada yakaladı bizi ya. Bak şimdi ne göstereceğim size. Hadi. Çık artık. Heh. Bakın bakın bakın. Aman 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 aman. Oy yola bak.
Oy. Oo, haç buldum. Aman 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 aman. Haç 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 haç. Ula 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 ula. Anam. Korktum lan, şeymiş. Haçla koşturuyoruz, tövbe bismillah. Düz düz düz. Eğil. Kalk. Düz. Çok güzel gidiyoruz. Yürüyün arkadaşlar. Evet. Evet. Evet be. Oh be. Oo arkadaşlar. Bu oda nasıl oda? Gizli oda bakın. Bak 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 bak. İlk defa görüyorum böyle bir şey. Haç alayım da elime, bir sakata gelmeyek. Kemal sen dur bakayım. Ben buna tamam. Lan haçı alsaydın keşke ya. Tuh. Dur ilk bunu kullanayım, onu alacağım yine, dur. Bir şey yok ki. Şunu kullanalım. Ha geliyor. Bekle. Evet arkadaşlar. Kullanıyoruz. Ha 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 ha. Of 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 of. Çok güzeldi. Tamam şimdi gidip bir tane daha alayım. Tamam çok güzel oldu. Hadi yürü. Allah. Allah. Oy Kemal. Aa ölmedin lan. Oy. Aa buraya gireriz biz de. Biraz kurcalayalım şuraları. Ayda. Başka boşmuş. Düz. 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 Sağ. Sol.
Koş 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 koş. Kemal sakın ölme. Aferin lan Kemal sana. Aslan Kemal. <laughs> Hayda. İyi yapıyorsun. Yürüyün yürüyün yürüyün. Oy. Hayır. Bunu da kullanacağım. Oy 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 oy. Oh be. Kullanmam lazımdı yoksa ölecektik. Ne güzel yer baksana. Buraya kimler geldi acaba? Kaç Kemal. Biri mi geliyor? Yerde tuzak mı var? Yerde tuzak varmış, dur. Aa, tuzak. Yerde tuzaklar var. Oğlum buralar nereler böyle? Geliyor. Kemal gir Kemal. Kemal inşallah girmişsindir. Bu sefer öldü galiba ya. Anam. <laughs> Çocuk da cin midir in midir? 97. 98 arkadaşlar. Oy. Geldi. Oy. Tamam. Çıktım. Çık çık çık, ölme. Aferin Kemal. Hadi 100. kapı arkadaşlar. 99. Oy. Buraya kimler geldi? Ve oy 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 oy. 100. kapımız. Hadi buyur buradan yak. Bunu nasıl geçeceğiz bakalım. Burada şimdi sessiz mi oluyorduk? İlk defa bitireceğiz galiba. Yap Kemal sen. Ne yapacaksan. He, şey lazım bize. O dalga dümenden. Tamam, arayacağız.
Oğlum yaratık nerede? He. He şimdi geliyor ya. Tüh. Pro hoş geldin. Koşuyoruz mu? Yapma be.